Arslan Bulut, 1 milyon kişiyi askere alırım. Emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz aradı ve kuşatmayı abartıyor muyum başlıklı yazımla ilgili görüşlerini paylaştı. Yavuz bugün İsrail tehdidinden bahseden iktidarın uyguladığı politika ile Suriye'yi İsrail etkisine açtığını, İran'a yönelik saldırının da bu sayede mümkün olduğunu hatırlattı ve şimdi dönüp Türkiye'yi çerçevelemeye çalışıyorlar diyorlar ve çözüm olarak da terörsüz Türkiye'yi yani PKK ile federasyon kurmayı öne sürüyorlar ve iç cepheyi tahkim etmekten söz ediyorlar. Benim isyanım buna dedi. Yavuz'un söylediklerini kaydetmedim ama hafıza kayıtlarıma göre şöyle dedi. Emperyalistler Irak'ı işgal ederek çökerttikten sonra Suriye'de İran'ın vekil güçlerini ve müttefiklerini hedef aldı. Gazze'nin yerle bir edilmesi, Lübnan'da Hizbullah'ın iyice zayıflatılması ve Suriye'den çekilmek zorunda bırakılması, bunun sonucunda Suriye yönetiminin düşmesi ve meydanın İsrail'e açılması kimin sayesinde gerçekleşti? Türkiye'yi yönetenler sayesinde değil mi? Şimdi bu durum Türkiye'nin güvenliğine de tehdit oluşturuyorsa ki oluşturuyor, buna sebep olanların İsrail tehdidinden veya emperyalizmden bahsetmeye ve halktan yeniden siyasi destek istemeye hakkı var mıdır? Türk milleti diğer milletlere benzemez. Türkiye emperyalistlere karşı savaşarak kurulmuş bir ülkedir. Dolayısıyla belki gazeteciler, akademisyenler sıra bizde kuşatıldık diye tehdide dikkat çekmek isteyebilir ama devletin içinde tedbir alma makamında olanlar bu tür sözler söylememelidir. Çünkü bu tür yaklaşımlar halkı umutsuzluğa sürüklemektedir. Biz ülke olarak yakın tarihte de Kıbrıs'ta emperyal saldırıya karşı direndik, bedel ödedik. Irak işgali sırasında direndik, bedel ödedik. Egemenliği ve bağımsızlığı korumanın bedeli vardır. Türk milletinin ruhunu öldürmek isteyenler şimdilerde paralı veya sanal askerliği bile savunur oldu. Aksine ben yetkili olsam bugün 1 milyon kişiyi askere alırım ve büyük çoğunluğunu ülke kalkınması için, mesela tarımda seferberlik için değerlendiririm. ABD 1929 ekonomik buhranını bu yöntemlerle atlatmıştır. Amerikan askerleri tarımda çalışmıştır. Hem işsizlik azaltılmış hem de ülke ekonomisi ayağa kaldırılmıştır. ABD, Irak, Suriye ve şimdi İran'a yaptığı gibi Türkiye'yi doğrudan karşısına alamaz. Türkiye gibi bir ülkenin karşı kampa geçmesine yol açamazlar. Bu sebeple Türkiye'ye içeriden yönetenler eliyle daha yumuşak operasyonlar yapıyorlar. Ergenekon ile Balyoz ile açılımlarla yapıyorlar. 15 Temmuz darbe girişimini yapanları orduya kim yerleştirdi? Ülkeyi yönetenler değil mi? Yani asıl tehdit içeriden geliyor. Bizim asıl sorunumuz bu. Yoksa bütün dünya bir araya gelse iç cephesi kuvvetli bir Türkiye'ye hiçbir şey yapamaz. Elbette planlar yaparlar ama o planlara karşı bizim de planlarımız vardır.
Fakat yazık ki uzun süredir Türkiye'yi yönetenler söylemde emperyal politikalara veya saldırılara karşı esip gürlüyorlar ama uygulamada ABD ne derse onu yapıyorlar. İşte Suriye'yi teslim ettiler ve orada bir PKK devletinin kurulmasına sebep oldular. Şimdi Batılılar dönüp biz de size 50 yıldır bunu söylüyorduk demez mi? Türkiye bunu yaparsa bütün tezlerini inkar etmiş olur. Türkiye'nin Atatürk'ün dediği gibi iç cepheyi tahkim etmeye ve milli siyaset uygulamaya ihtiyacı vardır. Atatürk'e göre asıl olan iç cephedir. Atatürk milletimizin güçlü, mutlu ve istikrarlı yaşayabilmesi için devletin bütünüyle milli bir siyaset izlemesi, bu siyasetin iç teşkilatımıza tam olarak uyması ve ona dayanması gerekir demiştir. Şimdi yapılanlar milli siyaset değildir. İç cepheyi tahkim etmeye dönük de değildir. Ahmet Yavuz Paşa'nın bahsettiği konuları bu sütunda yıllardır işlemekteyim. O da bu sebeple aradığını ifade etti. Sadece ABD, Türkiye gibi bir ülkenin karşı kampa geçmesine yol açamaz tespitine katılmadığımı belirttim. Türkiye'de gerekirse karşı kampa geçebilecek bir hal bırakmadılar ki dedim. Ama buna katılmadığını söyledi. Elbette devletin iç teşkilatı milli siyasete göre düzenlenirse Türkiye'nin önü açılır. Ama bütün mesele de bu ya zaten.